Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaptığımız hesaplamalar ve görüşmeler çerçevesinde asgari ücretin en az 15 bin lira olması gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca bu yüksek enflasyon ortamında emekçilerimizin gelirlerini korumak için sendikaların asgari ücretin her çeyrekte gözden geçirilmesi talebini de destekliyoruz. Bize göre mesele asgari ücretin ne olduğu değil, neyi satın alabildiğidir. O yüzden de bu hayat pahalılığını bitirecek politikaların vakit geçirilmeden açıklanıp uygulanmaya başlaması gerekir. Evet, istediğimiz sonuçları alamadığımız bir genel seçim geçirdik. Son seçimde ülkemizde 25 milyondan fazla insanın oyunu aldık. Ama seçimi kazanamadık. Şimdi bu %48 oranındaki millet desteğini korumak, bunun üzerine ezici bir zafer inşa etmek için çok çalışmak zamanı. Bu çerçevede Cumhuriyet Halk Partisi kongreler sürecini başlattık. Partimizin eksikliklerini giderme, yenilenme ve değişim sürecini üyelerimize ve delegelerimize emanet ettik. İlk kongrelerimizin sona ermesine ve parti meclisimizin kurultay tarihimize karar vermesine kadar genel merkezimiz, meclis grubumuz, belediye başkanlarımız kendi işlerine yoğunlaşacak. Üyelerimiz, delegelerimiz işini yapacak, örgütümüzü, genel merkezimizi ve tüzüğümüzü yenileyecek yapıyı büyük bir olgunlukla inşa edecek. Meclis grubumuz işini yapacak, millet adına iktidarı denetleyecek, milletin derdine derman olacak yasaları meclisin gündemine taşıyacak, milletvekillerimiz tatil demeden sahada olacak, örgütümüzle birlikte mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev çalışacak. Belediye başkanlarımız da işini yapacak. Eserleriyle, halk içinde çalışmalarıyla yerel yönetim seçimlerine hazırlanacak. Partimiz için en güvenli liman Cumhuriyet Halk Partisi delegelerinin sinesidir. Biz kimsesizlerin kimsesi Cumhuriyet'in partisiyiz. Emperyalizme karşı dünyanın gördüğü en şanlı savaşı vermiş, mazlum milletlerin ışığı olmuş halkın partisiyiz. Değişimin kapsamına, nasıl olacağına sonuçta kurultay delegelerimiz karar verecek.